Merhaba arkadaşlar, ben Profesör Doktor Salim Yüce, Yıldız Teknik Üniversitesi Matematik Bölüm Başkanıyım. Aynı zamanda da Fen Edebiyat Fakültesi Dekanıyım. Öncelikle hepinizi tebrik ediyorum, geçmiş olsun diyorum. YKS sınavına girdiniz ve umuyorum ki hepiniz arzu ettiğiniz netleri, arzu ettiğiniz puanlara sahip olursunuz. Hepinizi Yıldız Teknik Üniversitesi Matematik Bölümüne bekliyorum. 2027 mezunları olarak neden Yıldız Teknik Üniversitesi Matematik bölümünü tercih etmenizi gerektiğini burada size izah etmeye çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar şunu bilmenizi isterim. Yıldız Teknik Üniversitesi şu ana kadar Türkçe eğitim yapan matematik bölümlerin içerisinde tercih edilebilirlikte bir numara. En iyi öğrencilerle çalışıyor olmaktan dolayı sizleri de burada görmekten büyük onur duyacağız, büyük mutluluk duyacağız. Neden Yıldız Teknik Üniversitesi Matematik Bölümü? Şunu bilmenizi isterim. Tercih yapmadan önce bütün üniversitelerin akademik kadrolarını, fiziki imkanlarını ve bölümün özel imkanlarını araştırmanızı tavsiye ederim. Eğer bu araştırma içerisinde Yıldız Teknik Üniversitesi Matematik Bölümünü tercih ettiğinizde güçlü bir akademik kadro göreceksiniz. Bunun yanında öğrenci odaklı bir yönetim anlayışını hissedeceksiniz. Web sitemizi ve sosyal medya araçlarımızı takip ettiğiniz takdirde. Şunu bilmenizi isterim. Matematik bölümü öğrencilerimizin mezuniyetlerinden sonraki iş bulma imkanları ve onları en iyi şekilde, donanımlı bir şekilde piyasaya hazırlama bizim işimiz. Bununla ilgili neler yaptık? Bunlardan çok hızlı bir şekilde bahsetmek isterim sizlere. Öncelikle sertifika programlarımız var. Yani öğrencimizin mezun olabilmesi için zorunlu olan derslerinin dışında seçmesi gereken mesleki seçimlik derslerimiz var. Bu dersleri bizim belirlediğimiz dersler içerisindeki almanız durumunda sizi yazılım sertifikası ile mezun edebileceğiz. Üniversitemizin bilgisayar mühendisliği bölümü, endüstri mühendisliği bölümü, matematik mühendisliği bölümü, işletme, istatistik bölümlerinin tüm seçmeli derslerini havuzumuza attık ve sizlerin seçimine sunduk. Böylelikle tüm bilgisayar derslerini seçme durumunda mutlaka ve mutlaka size bir yazılım sertifikası vereceğiz. Kendinizi finans konusunda yetiştirmek isteyebilirsiniz. Matematiğin dışında bu durumda da işletme bölümünden, endüstri mühendisliğinden, istatistik bölümlerinden aldığınız finans dersleriyle sizleri finans ve matematik yönetimi sertifikasıyla mezun edebileceğiz. Ayrıca teorik matematik üzerinde de devam edebilirsiniz. Seçtiğiniz dersler içerisinde 9 tanesini teorik sertifikası dersleri içerisinde seçmeniz durumunda size teorik sertifikası vermek durumunda kalacağız.
Tüm bunların sonucunda arkadaşlar hepinizi, bu sertifikaya sahip olan tüm öğrencilerimizi de lisansüstü başvurularına bekliyoruz ve hepinizi direkt bütünleşik doktora programına almayı taahhüt ediyoruz. Onun için Yıldız Teknik Üniversitesi'nin öğrencilere diğer bölümlerden farklı olarak sunduğu en önemli şey, daha mezun olmadan önce sizin branşlaşmanızı sağlıyoruz. Ve uzman bir matematikçi olarak bir yazılımcı, uzman bir matematikçi olarak bir finansçı olarak piyasaya açılabileceksiniz. Bu anlamda Yıldız Teknik Üniversitesi'nin diğer bölümlerden bir farkı, en önemli farkı diyebilirim. İkinci farkı şu söyleyebilirim arkadaşlar. KOP kapsamında daha öğrenciyken son sınıfın son döneminde hiçbir ders almaksızın sadece ilgili şirketlerde staj yaparak mesleki seçim derslerinin bir bölümü tamamlayabiliyorsunuz. Böylelikle hem öğrenciyken bir KOP kapsamında bir şirkette çalışma fırsatı buluyorsunuz ve devamında da belki aynı şirkette de işe girme imkanını sağlayacaksınız. Bu anlamda sertifikanın yanında KOP kapsamındaki yaptığımız icraatlarla da sizlerin daha lisans öğrencisiyken mezuniyeti sonrasını düşünüyor olmamızı da lütfen dikkate almanızı istiyorum. Özel bazı şirketlerde özel anlaşmalar yaparak daha öğrenciyken sizlerin iş imkanları sunuyoruz arkadaşlar. Bunları da lütfen göz ardı etmeyiniz. Üçüncü bir avantaj şu olacaktır. Formasyon eğitimine bu dönem başlayacağız. Artık sizin yeni gelecek 2027 mezun öğrencilerimizin bir avantajı diğerlerine göre. İlk kez sizlerle başlayacağız. Öğrencilerimiz ikinci sınıfa geçtikten sonra arzu ediyorlarsa lisans matematik derslerinin yanı sıra formasyon derslerini de alarak mutlaka öğretmen olmak için de ikinci bir adım atmak durumunda kalacaklar. Diğer bir size vaat edeceğim şeylerden bir tanesi şudur sevgili arkadaşlarım. Shining Star dediğimiz bir programa geçtik bu dönem içerisinde. Artık öğrenciyken, lisans öğrenciyken eğer başarılıysanız, eğer hayal ediyorsanız 5. sınıfa geldiğiniz zaman, yani 4'ü bitirdiniz, lisans üstünden alacağınız en az 5 ders sayesinde 5. sınıfta lisans üstüne başlayarak bir yıl içerisinde de yüksek lisans diplomasına sahip olabileceksiniz. Bir diğer sizlere vaat edeceğimiz hususlardan bir tanesi şu arkadaşlar. Daha okurken, matematik öğrencisi iken bir taraftan çap yapabileceksiniz. İsterseniz matematik mühendisliğinde, isterseniz bilgisayar mühendisliğinde, isterseniz sözel bölümlerde gidin felsefede çap yapma imkanına sahip olacaksınız. Yan dal yapabilirsiniz. Bu çap ağırlıklı biraz daha not ortalamasına bağlı. Not ortalamanız biraz düşükse istiyorsanız üniversitenin herhangi bir bölümünde yan dal yaparak bir yan dal sertifikasına sahip olacaksınız. Tüm bu veriler ışığında arkadaşlar zaten siz çok iyi bir şekilde bölümleri araştırmış olacaksınız ve matematik bölümümüzün, Yıldız Teknik Üniversitesi'nin matematik bölümünün diğer üniversiteler matematik bölümünden çok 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 farklı olduğunu hissedeceksiniz. Tüm bunlardan dolayı arkadaşlar hepinizi 2027 mezunları olarak Yıldız Teknik Üniversitesi Matematik bölümüne bekliyorum.